Merhabalar, Öznur Karaeloğlu, yazar, eğitmen ve Mind On Method kurucusuyum. 2007 yılından bu yana öğrencilerle birebir olarak hızlı okuma, okuduğunu anlama, anladığını anlatabilme, dikkat süresini geliştirme, odaklanma becerisinin artışı, bütüncül ve analitik algının gelişimi, bilginin geri çağrılması, hatırlanması ve başarı olarak performans edilmesi üzerine çalışmalarımı yürütüyorum. Birinci sınıftan itibaren herkesle çalışıyorum. Tüm çocuklar ve yetişkinlerle de çalışmalarım mevcut. Mind On Method tam olarak kişiye özgü olarak tasarlanan okuma temelli öğrenme metodolojisi ve az önce bahsetmiş olduğum her şey eş koordinasyonlu olarak çalışıyor. Amacımız sadece öğrencinin akademik başarısını arttırmak değil, aynı zamanda onun tüm hayat boyunca kullanabileceği yetkinlikleri kişiye kazandırmak. Bu bazen küçük adımlarla başlayabiliyor ama en basit, en temel olan şeyler aslında böyle gerçekleşiyor. Çocuklukta başlıyor her şey. Yaşamın tümünü şekillendiren bu evrede çocuklarınıza yapacağınız her türlü eğitim desteği size mutlaka katkı sağlayacaktır. Daha detaylı bilgi almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgilerimle.